Son dönemlerin en büyük problemi ne? Odaklanamıyor insanlar. Hiçbir şeye odaklanamıyorlar. Ne işlerine odaklanabiliyorlar, ne derslerine odaklanabiliyorlar, ne çevresindeki insanlara odaklanabiliyorlar. Herkes artık şunu söylüyor: Odaklanamıyorum. Önceden bu kadar zor değildi bu konu. Şimdi niye böyle? Çünkü şu an beni izlediğim platformdan kaynaklanıyor. Sosyal medya, akıllı telefon insanları akılsızlaştırdı. Ne kadar çok sosyal medyada vakit geçirirsen ve sürekli ıvır zıvır işlerle uğraşırsan sosyal medyada zamanla beynin çöplüğe dönüyor. Odaklanma problemi yaşıyorsun. O yüzden sevgili dostum, neyi izlediğine, neleri takip ettiğine dikkat et ve bir de mutlaka bir süre belirle. Günde şu kadar süre sosyal medyada vakit geçireceğim, sonra kapatacağım diye. Sabah kalktığında ilk işin telefona bakmaksa odaklanma problemi yaşarsın. Yatmadan yarım saat önce telefonla vedalaşman gerekiyor. Bunları yap, bak tekrardan odaklanma ile ilgili iyi noktaya, istediğin seviyeye gelirsin.